Tamam hadi let's go.
Dur dur dur, hepsi sende.
Tarıyor muyuz? Direkt bitiyor.
Tarıyoruz. Patlatıyorum.
Hadi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Strike çalmış.
Gibi mi görünüyorum sizce de? Bak bak.
Şu an yanımda keyif yapıyor Vural abi.
Oğlum bunu niye dur?
Çok güzel.
Yani kamera tuşuna basıyor.
Nerede oynuyor?
Oha, uçakta oynuyor da.
Bu ne lan?
Ya burada da bunun yaşanması artık Barış. Git bir duş al ya.
Oğlum uçaktayken de yapma ya. Oğlum bu ne lan?
Kızıl sen döndürmeye başla istiyorsan. Abi
Mı? Dur daha 8 saniye var.
Bir başla da bir
Korktuğum videoda gelecektim burada.
Emin misin?
Lan
Bir şey değil mi? İğrenç bir şey.
Kolay, yavaş dönüyoruz. O yüzden...
Masaya çarp.
Lan edit bu Osur benden iyi montaj. Benimkinden iyi montaj yapıyor Osurgan Oto'ya. Ben bu çocukla anlaşayım, bana montaj yapsın. Oha! Çok kötü dönüyorum. Kaç kilo almışım? Şurada da başım çok kötü. Toplamda 10 kilo aldım. Bu görevi geç.
Arkadaşlar o duman o duman.
Arkadaşlar bir vallahi çok midem bulandı. Bir dahaki görevi birazdan geçeceğim. Vallahi.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Oğlum bayağı
Arabayı alalım.
Şu oyunda var ya, dost ateşi gelmesin abi.
Kahvemi içeyim. Öyle bir acı ki var ya, öyle bir acı kahve ki bu. Hatta son 3 yıldır üniversite hayatımda da katarsak acı kahveyi sevmezdim. Her acıya alıştığım gibi kahvenin acısına da alıştım be kardeşim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Arkadaşlar sizler videosuz
Üzümlü kekim, Oğuzum.
kalmayın diye video çekiyorum. Asla para kazanmak için değil.
Asla, asla.
Lütfen bu videoya like atın.
Her like
ne kadar çok like atarsanız o kadar çok Royal Pass demektir.
Yok mu her beğeniye bir tane Royal Pass vermem?
Oha.
Yok.
Benim canımızda.
Helal abi.
İzleyemiş Ersin Yekin yine bomba.
Ay. Lan canıma bak.
Ne?
Yaşıyor mu? Oha!
Bir şey diyeceğim. Bence burada yanlışlıkla bindi arabaya.
F'ye bastı zaten, arabaya bindi.
Oha! Ersin burada öldüm diye durdu biliyor musun?
Ay.
Lan canıma bak.
Oha!
Olaya bak ya.
Alo. Alo. Türk müsün? Kardeşim. Kardeşim Türk müsün?
Vurallah bir tablet versen var ya. Vallahi bir tablet.
Şerefsiz ya. Arap işte ne beklersin? Böyle vururum işte, ağzına tükürdüm.
Yeni sezonumuza hızlı bir şekilde gözümüzü atalım diyelim. Oyuncuk açıldı. Ben sesi kısık yaptım, kafayı yemeyelim diye abi bunun içinde. Güzel. Ne oluyor şimdi? Siyah ekran al. Baga girdi gene. Ya biz emülatör...
Bu arada chat size bir ekmek vereyim mi? Hadi bir Royal Pass banayım ya. 16. sezonun canlı yayındaki ilk Royal Pass'ini veriyorum. İnşallah Royal Pass'i olmayan birine çıkar.
Ya siz anasını satayım. Tamam çok güzel abi. Mobillere gözüksün, bize gözükmesin. Bayağı iyiymiş arkadaşlar. Bayağı ooo. Aman Allah'ım. Oy bu ne? Muhteşem sezon. Öf. Görüyor musunuz? İzliyor musunuz chat? Ay. Ya s**tir git. Koyayım. Gene biz emülatörüz diye gene biz ettiler ya.
Dünyanın en zor şeyi ya. Dünyanın en zor şeyi olabilir
ya.
Videoda Oğuz'un sesi yok. Gelmiyor videoda.
Yapıştır. Son 3 kişi kaldı.
Hakla King.
Adam havada binmiş yalnız ya. Ben de hadi gel diyordum ama. Neyse.
George Bull'a mı basalım?
Uçak Prison'dan George Bull'a geçti, öyle söyleyeyim.
Ferhat'cığım sen yola bakmıyor musun araba sürerken?
Haritayı açtım da bir alan
İşte haritayı biz açacağız abi. Sen yola bakacaksın.
Tamam, ben nereye gidiyorum?
Ozbik de gergin.
Tamam aç şimdi haritayı.
Ben de headshot yedim ha. Bayağıdır şoför bayılmıyordu ya. Bir saygı vardı yani şoföre, biliyor musun eskiden?
Abi bitmiş ya.
Eskiden takım elbiseyle vururlardı ya bizi.
Aynen.
Yok. İstiklal'de takım elbiseyle
Çıkalım abi komple cümleten. Bak kapıdaki kim?
Abi adam var.
Kapıda adamlar var.
Oha!
Ha bu sen misin lan? Adam değilmiş, tamam.
Oğlum bu çok çok saçma olmuş lan.
Abi ayıp oluyor.
Abi o animasyon çok kötü olmuş ya. Olmuş.
Coca-Cola. Bize niçin sponsor olmuyorsun Coca-Cola?
Aç bir Coca-Cola, Coca-Cola. Aç bir Coca-Cola. Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında ırzı karıklara karşı One Man Squad.
<laughs> Ya bir dur da gireyim ya. Bu videoda Blood ağzını açmadı ya. Üzümlü kekim benim ya.
Barış Bra.
Köprüde birileri var mı ya? Köprüye daraldı ha şaka maka.
Evet, yarışmacımız Yaşar.
Nasıl ya? Aa, evet.
Yaşar hazırlanıyor.
Daha demin bir araba geldi kanka.
Ben gideyim.
Nereye gittin lan? Kanka.
Suyu tutturamadım.
Ya. Ama ben seni oradan nasıl alacağım şimdi?
Kiti olan var mı?
Selamun aleyküm.
Oh! Kaç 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 canavara bak.
Canavar
Kimsiniz lan? Kimsiniz?
Ya ne diyorsun?
İyi lan kolay şunu.
Yallah, yallah, yallah.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Abi ses yapın, ses verin. Silah sesi verin Samet abi.
Bu videoyu biz çekecektik ya.
Ay, Tekerleri patladı. Samet abi ama silah sesi vermiyoruz ki. Adamlar gitti. Dostlar birkaç teknik aksaklık oldu ama pes etmiyorum. Devam.
Ya bunu 100 kere izledik. Her edite koymuşum. Sen benim Barışçı abimi nasıl iter kakarsın ya?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Aga be.
Bir gün beni sorarlarsa sus.
Getir poşetimi. Viral mi almışlar lan acaba? Reklam mı almışlar acaba?
Ersin Scope'un ne AVM'deki?
Kanka 6x.
3x'i bıraktım oraya. 3x'i bıraktım o arkaya.
Var kanka.
İşaretim de abi bak.
Enemies ahead.
Bu ne ya? Lazer verdi.
3x'im daha Ersin Bey.
Oğlum.
Meşin ne yaptın?
Adam niye bu kadar beyefendi?
Evet.
Ben rahatsız oluyorum artık ya.
Sen olsaydın ne yapardın?
Ben olsam yanımdaysanız birer tane vurmuştum. Yanımda değilseniz de yanımda değilseniz de lobiye dönmüştük muhtemelen yani.
Bütün ekip lobi yapmıştı.
Ver oğlum 6'yı ver.
Garibim. Yok oğlum.
Bir şey vereceğim dedim de.
Ben canını alıp bombalıyordum şu anda.
Kapat soruyorum. Bak. Bak Türkiye'de olan iki ilin harfleri aynıdır, tamam mı? İki il. Harfler aynı. Fakat diziliş sırası farklı, tamam mı? Hangileridir bunlar? İki ilimiz.
Ya Ersin bunu niye biliyor ya?
Ne bileyim abi ben ya. Ben topuk abi ya. Ben kaçıyorum valla. Ölmek istemiyorum abi.
Kardeş, size basit bir soru sordum.
Ya yazık şimdi.
Hayır ya.
Ya nasıl kaçıyor?
Cevabı söyle. Cevabı söyle. Cevabı söyle. Ha söyle. Söyle.
Ülke mi?
İl.
İrak.
Ne yapıyorsun ya?
İl.
İrak.
Kıyamam ya.
İl il. Türkiye'de bir il.
Beyler merhabalar.
Abi yayın. Merhaba abi, yayında olduğunu gördüm.
Acaba bunlar ne soracak onu merak ediyorum.
İyi yaptınız. Rank mı kasıyorsunuz?
He, rank kasıyorum abi.
Tamam o zaman en...
Taç olacağım.
Tamam süper.
İrak.
<laughs> En sona kalın o zaman.
Bak Blood daha amatör.
Ben de şu an videodayım.
Ne sordu?
Helal olsun. O zaman bana biraz 556 versene.
Ersin artık işi bulmacaya falan dökmüş.
Az başla.
İran Irak mı dedim?
556 verdim. Ver mini de ver.
Tamam.
Ben alamadım ama.
YouTube kanalının adı da Salih. Salih Uysal.
Tamam kanka.
Adam 100 tane 556'ya YouTube kanalının reklamını yaptı lan. Salih diye YouTube kanalı var diyordu.
Helal.
A few moments later.
Adamı gördüm burada.
Yalan.
Ne?
O ne ya? Yalan. Çok yalan.
O ne?
Fake'tir. Çok yalan. Montaj.
Adamı gördüm burada.
Çok yalan.
Ve Salih'i vuruyor.
GG.
Oğlum.
Burada.
Abi.
GG.
Evet abi. <laughs> Çok iyi yapmış. Lan çok güzel olmuş. Abi inanılmaz vurdu ya.
Adamı gördüm burada.
Tepki de.
Abi. Uy. Bir şey diyeyim mi? Ersin vursa böyle bak. Düştü abi.
Güzel abi.
Düştü abi. Abi Red Dot bende kaldı abi. <laughs> Böyle olurdu ya. Oo, çok iyi vurdu ha. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. En kral abonemsin. Umarım BMW'n olur. Ana sayfada o çana tıklayın. Ben ne bok yazacağım haberiniz olsun, tamam mı? Mutlaka çana tıklayın. Çana tıklamayan toptur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.